Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncuları Seyran ve Ferit'ten aşk dolu sahneler geldi. Fanlar Seyran'la Ferit'in barıştığını görünce çok mutlu oluyorlar ve bu kareleri de gördükçe daha da çok böyle mutlu olmaya başladılar. Evet, ben de dizini çok beğendim. Umarım videomu hoşunuza gitmiştir. Öyleyse hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.